Şöyle mi?
Başlayalım.
Öncelikle buradan Şenol Hocama çok teşekkür etmek istiyorum kendi adıma. Ee, Beni milli takıma çağırdığı için gerçekten ben ve ailem çok mutlu oldular. Ee, Şenol Hocam'la iki bin on dörtte Bursaspor'da çalışmıştım. Ee, Buraya milli takım için toplandık. Ay yıldızlı forma için toplandık. Ee, Önümüzde Cuma günü bir Arnavutluk maçı var. Yani bütün her şeyimizi oraya odakladık şu an. Çok iyi de çalışıyoruz. Ondan sonra pazartesi bir Moldova maçımız var. İki maçı galip gelip iki bin yirmi e, Avrupa Şampiyonası'na yani güçlü bir şekilde gitmek istiyoruz. Çünkü biz yani Türkiye milli takımıyız. Gerçekten yeni bir sayfa açtık. Yeni e, tecrübeli abilerimiz var. Genç bizim gibi arkadaşlar var. İnşallah birlik olup o iki bin yirmi Avrupa Şampiyonası'nda kendimizi göstereceğimize ben inanıyorum şahsen.
Ben de çok mutluyum A Milli Takım daveti aldığım için. Ben de Şenol Hocama çok teşekkür etmek istiyorum milli takım daveti için. Önümüzde Arnavutluk ve Moldova maçları var. İkisinden de üçer puanla ayrılıp grupta önemli bir pozisyona gelmek istiyoruz. Önemli bir avantaj sahibi olmak istiyoruz. Çalışmalarımız çok iyi bir şekilde sürüyor. İnşallah dediğim gibi tek konsantre olduğumuz şey bu iki maçtan galibiyetle ayrılmak. Ya Şenol Hoca'nın yaklaşımı gerçekten hepimize karşı çok e, babacan ve e, çok iyi. E, gerçekten ilk kez çalışma fırsatım oluyor benim benim Şenol Hoca'yla. E, elimden geldiğince ondan bir şeyler öğrenmeye, ondan bir şeyler kapmaya çalışıyorum. E, İnşallah ben de onun çıkardığı yıldızlardan bir tanesi olurum.
Ya takım havası hakkında sizin de dediğiniz gibi tecrübeli ve bizim gibi genç arkadaşlar var. Ya takımın havası şu an bence çok güzel. Abilerimiz bize e, ilk olduğumuz için, Ozan, ben, bazı arkadaşlarımız da ilk defa geldiği için çok yardımcı oluyorlar, sağ olsunlar. İnşallah biz de buraya adapte olmaya çalışıyoruz. Çünkü A milli futbol takımına ilk defa geliyorsun. Ee, Ozan da ben de şahsen genç milli takımlarda ve daha alt yaş gruplarda e, bayağı ter döktük Türk milli takımı için. İnşallah e, bunun devamı gelir. Abilerimiz bize gerçekten hem saha içi hem saha dışı çok yardımcı oluyorlar. Gerçekten dünkü antrenmanda da zaten gördüğünüz gibi çok güzel bir ailevi bir ortam vardı. İnşallah böyle devam eder ve bunun yani meyvesini Moldova ve Arnavutluk maçında inşallah Allah'ın izniyle alacağımızı düşünüyorum.
Evet, e, tecrübeli abilerimiz var burada. E, biz daha ilk milli takım kampımız. E, bize çok yardımcı oluyorlar. E, gerek onlar olsun, gerek hocalarımız olsun. E, güzel bir aile ortamı var. E, yani antrenmanlar da çok güzel geçiyor, neşeli geçiyor. E, bu güzel ortam zaten üç puanı getirecek ya da başarıyı getirecek olan unsur bence en önemli unsur. E, İnşallah dediğim gibi e, tek amacımız üç puan almak yani.
Ya gerçi dediğiniz gibi şu takımlar var. Fransa dediğiniz bu dünya şampiyonu, dünya yani şampiyonun ilk şampiyonu yani. Yani takım ya biz aslında her şey kendimizde bitiyor. Biz inanırsak ve başarırsak Türkiye'nin iki bin sekizde olduğu gibi neler gösterdiğimizi önümüz yani iki bin yirmide de göster, gösterebileceğimize inanıyorum. Biz kendimize inanırsak yani başarabileceğimize inanıyorum ben.
Ee, Arnavutluk, Moldova, İzlanda tabii e, Fransa önemli rakipler. Hepsi bence ayrı ayrı bakılınca değerli oyunculara sahipler. E tabii bu önümüzdeki iki maça bakınca kağıt üzerinde biz favori olarak gözükebiliriz ama onlar daha bir milli aidiyet duygusuyla e, üzerimize geleceklerdir. Yani e, önemli mücadeleler yapacaklardır. E, biz de elimizden geleni yapacağız. Biz Türk milli takımıyız. E, daha kaliteli oyunculara sahibiz. E, inşallah dediğim gibi üç puan alacağız.
Ee, Mert abi, öncelikle Bursaspor'dayken ben Mert abiyle zaten e, çalıştım. Sinan ve Uğurcan'la zaten Uğurcan Ümit Milli Takım'dan beraber arkadaşım. Sinan abiyi de burada tanımak nasip oldu. Gerçekten birbirinden üç iyi karakter ve üç iyi e, tecrübe burada. İnşallah hep birlikte kenetlenerek gerçekten takıma katkı sağlayacağımıza inanıyorum. Buradaki hedefimiz tabii Türk milli takıma katkı sağlamak. Kulüplerimizde iyi oynadığımız için veya bazı eksikler olduğu için buraya çağrılıyoruz. İnşallah yani e, kaleciler olarak takıma katkı sağlayacağımızı düşünüyorum.
Ee, yani öyle bir bir şey söylemek doğru olmaz bence. O hocamızın kararı tabii ki. Ama e, benim dışımda üç tane daha çok değerli stoper var. E, Çağlar abi olsun, Kaan abi olsun. E, çok değerli stoperler. Merih olsun, çok değerli stoperler. E, ya biz elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz dördümüzde. Kimin oynadığının çok bir önemi yok. Önemli olan milli takımın kazanması ve iyi bir şekilde e, savunma hattının olması. E, gerisi hocanın takdiri. Ya aslında bence çok e, güzel ve gurur verici bir şey Türk Türk milleti için. Dört tane stoper var, dördü de önemli liglerde oynuyor. E, önemli takımlarda oynuyor. E, bu tabii ki bence dezavantajı yok yani, tam tersine çok büyük avantajları var. E, yaşımız genç olabilir ama e, sonuçta herkes kendi takımında süre alıyor. Önemli takımlara karşı forma giyiyor. E, dediğim gibi çok avantajı var ama dezavantajı yok. Kimin oynadığının çok bir önemi yok bence. Önemli olan takım olarak e, takım savunmasına katkıda bulunmak e, ve üç puanı getirmek yani. Tek amacımız bu.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Okay.